Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kum boncukla çalışabileceğiniz çiçekli küpelerin yapımını göstermek istiyorum. Ben videoda küpe olarak çalıştım ama tabii siz modeli kolye ucu olarak da tasarlayabilirsiniz. Bu şekilde birden fazla yapıp zincire sırayla dizebilirsiniz. Gayet kullanışlı bir model aslında. Sadece küpe olarak değil, farklı şekillerde de kullanılabilen bir model. Ben şöyle küpe olarak çalıştım. Mavi renkte. Gayet görüntüsü hoş. Şimdi öncelikle malzemeleri göstermek istiyorum. Malzemelerimizi gösterip yapımına geçelim. Tamamen 11 numara kum boncukla çalıştım. Turuncu, pembe, mavi ve dış kontür çizgisini attığım siyah boncuk kullandım. Hepsi 11 numara. Şöyle göstereyim. 11 numara dizi kum boncuk bunların hepsi. Bunun dışında sadece şu askı aparat kısmında 4 milimlik inci kullandım. Bu inciler 4 milim. İnci kullanabilirsiniz, kristal kullanabilirsiniz, piramit kristal kullanabilirsiniz. Şu kısmı tamamen kum boncukla da yapabilirsiniz. Size kalmış. Kontür çizgilerin renginde inci kullanmayı tercih ettim ben. Bunun dışında şöyle basit bir küpe aparatı kullandım. Videoda net görünmesi için Nylbond marka siyah ip kullandım. Ama modeli tabii ki de şöyle 0,20 misinayla da çalışabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Modeli misinayla da çalışabilirsiniz. Bu şekilde malzemelerimizin hepsi bu kadar. Hemen yapımına geçebiliriz. Evet, iğnemize bir miktar ip takarak başlıyoruz. Şu şekilde videoda net görünmesi için siyah iple çalışacağım. Öncelikle orta kısmından başlıyoruz. Orta kısımdan dışarıya doğru çalışacağız. En ortadaki 5 tane mavi boncuğu alarak başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane mavi boncuk alıyoruz. Evet, 5 tane mavi boncuk aldım ve düğümümüzü atarak başlayacağız. Kolay düğüm atabilmek için şöyle içerisinden bir tane ters geçersek şöyle geriye doğru daha rahat, daha kolay düğüm atmış oluruz. Şöyle içerisinden geçtim bir tane. İpim çok fazla düğüme gitmesini istemiyorum. Şu payı kısaltıyorum ve düğümümü atıyorum.
Evet. Çok kaba bir düğüm atmayalım. Çok göze batmasın. Düğümümüzü attıktan sonra her bir boncuğun arasına siyah boncuk yerleştirerek devam ediyoruz. Öncelikle bir boncuk düğümden uzaklaşalım. Uzaklaştım. Şimdi bir tane siyah boncuk alıyorum. Bir tane siyah boncuk aldım. İpim buradaki boncukta. Ben hemen önündekinden çıktım. Bu araya ilk siyahımı yerleştirdim. Bir adet daha siyah alıyorum. Hemen önden çıkıyorum. Her boncuğun arasına bir siyah atıyoruz. Bir tane siyah boncuk aldım. Hemen önden çıkıyorum. Bir tane daha siyah boncuk aldım. Hemen önden çıkıyorum. Ve son aralık bir siyah aldım. Şöyle son aralığıma bir tane boncuk yerleştirdim. Ve siyahtan hemen önümdeki siyahtan geçtim. Yerleştiriyorum. Şöyle düzeltelim. Zaten diğer boncukları yerleştirirken bunlar da düzelecek, yerine oturacak. Sonraki sıramızda her iki siyahın arasına, şöyle siyahların arasına iki pembe yerleştiriyoruz. Benim pembelerim biraz soluk. Burada daha canlı pembe daha güzel olabilirdi. Şöyle iki tane pembe aldım. Karşıdaki siyahtan geçtim. Yerleştirdim. Tekrar bir, iki tane pembe aldım. Karşıdaki siyahtan geçtim. Evet. Bu şekilde tamamlayalım. İki pembe, iki pembe, iki pembe yerleştirelim. Ve son iki pembemi yerleştiriyorum. Pembenin arasına geliyorum. Siyahtan geçiyorum ve ipimi iki pembenin arasında çekiyorum. Şöyle boncuklarımı oturtuyorum. Şimdi sırada turda her iki pembe arasına, şu iki pembenin olduğu araya bir turuncu, pembeden çıkıyorum. Bir turuncu aldım. Pembeden çıkış yaptım. Siyah olan yere geldiğimizde bir siyah alıyoruz. Siyahın üzerine yerleştiriyoruz. Pembeden çıkıyoruz.
Pembe, iki pembenin arasına geldiğimizde şu her iki pembe arasına bir turuncu yerleştiriyoruz. Siyahın üzerine geldiğimizde siyahın üzerine siyah yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Aynen gösterdiğim gibi turuncu, siyah, turuncu, siyah, turuncu, siyah yerleştirelim. Tamamlayalım. Evet. Tamamladım ve son turuncumu yerleştiriyorum. Turuncumu yerleştirdim. Bir siyah aldım. Son siyahım. Bunu da yerleştiriyorum. Pembeden ve turuncudan geçiyorum. Bu şekilde. Yerleştirdim. Boncuğumu oturttum. Başta şöyle yamuk yumuk olabilir. Bitiminde düzelecek. Şekil birbirine oturacak. Şimdi turuncu ve siyah arasına birer mavi yerleştiriyoruz. Şu aralara birer adet mavi yerleştiriyoruz. Bir mavi aldım, siyahtan geçtim. Bir mavi aldım, turuncudan geçtim. Bir mavi aldım, siyahtan geçtim. Bir mavi daha aldım ve turuncudan şöyle turuncudan geçtim. Bu şekilde tamamlayalım. Tüm şu tepe boncukların aralarına mavi yerleştiriyoruz. Yerleştirdim ve son aralıktayım. Mavimi aldım. Turuncudan geçtim ve durmuyorum. Maviden de geçiş yaptım. Bu şekilde. Şimdi bu turda siyahların üzerine gelen aralıklara iki siyah, turuncuların üzerine gelen aralıklara mavi, siyah, mavi yerleştireceğiz. Yani şimdi bu aralıkta alttaki boncuğumuz siyah. O zaman iki tane siyah alıyoruz. İki siyah alıp bu siyahların üzerine yerleştiriyoruz. Bu şekilde yerleştirdim. İki siyahı attım. Şimdi geldik. Alttaki boncuğumuz turuncu. Burada yaptığımız mavi, siyah, mavi. Bu şekilde. Burada alacağımız boncuklar mavi, siyah, mavi ve karşıdaki maviden geçiş yaptım.
Şimdi şöyle tepeye çıkaralım. Şimdi alttaki boncuğumuz siyah. Bu aralıkta siyah, siyah. Yani iki siyah aldık. Maviden geçiş yaptık. Evet. Yani iki siyah, mavi, siyah, mavi. İki siyah, mavi, siyah, mavi olarak devam edecek. Bakın alttaki boncuğumuz turuncu. Almamız gereken boncuklar mavi, siyah, mavi. Bu şekilde geçiş yaptım. Aynen böyle etrafını dönelim. Buraya kadar tamamlayalım. Evet, tamamladım. Son aralığı yine devamını gösterebilmek için yapmadım. Mavi, siyah, mavi aldım yine. Ve maviden geçiyorum. Siyahlardan da geçiş yapacağız. Şöyle. Tek hamlede geçemiyorsanız iki hamlede geçebilirsiniz. Maviden ve bir siyahtan geçtim şöyle. Ve siyahtan tekrar ileriye geçiş yaptım. Şimdi burada şu askılık kısmı yapacağımız yerde siyah boncukları sadece burası için geçerli. Bakın şöyle göstereyim. Sadece şu iki kısımda tepeliğin biraz daha uzun olması için burada dörder tane, diğer kısımlarda üçer tane siyah boncuk yerleştireceğiz etrafına. Şimdi ipim şöyle iki siyahta. Yalnız şu şeyi keseceğim. Bir saniye. Şunu kesiyorum. Daha sonra yakıp yapıştıracağım. Şimdi bakın böyle ipim iki siyah boncukta. Sadece bu aralıkta geçerli olacak 4 tane siyah boncuk aldım ve sadece burası için. Yani 4 buraya, 4 buraya, etrafı üçer düşeceğiz. 4 tane aldım. Şöyle tepe siyahtan geçiş yaptım. Yerleştirdim. Ve şöyle oturttum boncuklara bakın. Şöyle odağa yakınlaştırayım bir saniye. Evet. Tekrar 1, 2, 3 ve 4 tane aldım. Buraya dikkat ediyoruz. Sadece burası için geçerli bu 4 boncuk. 4 tane aldım ve 2 taneden aşağıya indim. Şöyle yerleştirdim. Evet. Şöyle kulak gibi oldu burası. Şuraya aparat takma yerini yapacağız. Şimdi bundan sonrası tamamen üçer boncuğa düşüyoruz. Şöyle bir saniye. 1, 2 ve 3 tane siyah boncuk aldım. 3 siyah boncuk aldım. Tepeden geçtim. Yerleştirdim. Şöyle. 1, 2, 3 siyah boncuk aldım. Ara 2 siyahtan geçiş yaptım. Etrafının kontur çizgisini atıyoruz bu şekilde. 2, 3 tane aldım. Tepe siyahtan geçtim. Ve hep üçer üçer etrafını tamamlayalım. 3, 3, 3, 3 ve 3 olacak şekilde tamamlayalım. Evet, etrafını 3'e tamamladım ve şimdi buradaki son turumuzu yapacağız. Şu tepe boncuklarının yerine oturmasını sağlayacağız. Yani şöyle bakın, geçiyoruz. Kulak kısmındaki tepeye attığımız boncuğu atlayarak geçeceğiz. Buraya geldik. Şimdi bu boncuğun iyice dışarı kendini atması için o boncuğu atlıyoruz. Yanındakinden geçiyoruz. 2 boncuk geçtim. Bakın atladım o boncuğu. İpim kısaldı benim. Biraz ipi kısa almışım. Çektiğimde o boncuk dışarıya atıyor kendini. Şöyle küçük bir iğne alayım da bu iğne ipi uzun geliyor. Şimdi tekrar şuradan bir tane boncuktan çıkıyorum. Bir boncuktan çıktım. Bakın tepedeki boncuğu atlıyorum. Ve diğer yanındaki iki boncuktan aşağıya iniyorum. Evet, çekiyoruz. Çektiğimizde hop bu şekilde dışarı atıyor kendini. Aynen buralarda da 3 tane yerleştirmiştik. Bu yerleştirdiğimiz 3 boncuğun ortasındakini dışarıya çıkmasını sağlayacağız.
Bir tane göstereyim. Bakın şu araya 3 tane boncuk yerleştirdik az önce. 1, 2, 3 tane yerleştirdik. Bunun bir tanesinden geçiş yapıyoruz. Şöyle. Ortadakini atlıyoruz. Bir sonrakinden geçiş yapıyoruz. Bu şekilde. Şöyle göstereyim mantığı kavramanız için. İpini çektiğimizde boncuk dışarıya atıyor kendini. Bu şekilde etrafını dönelim. Ve şuraya geldiğimizde aparat takma yerini göstereceğim. Tamamladım. Şu aparatlarımı da aldım. Bir küpe aparatı. Bir tane de 4 milimlik inci şu kısımda yapmak için. Şimdi ipimi şu kulak kısmına çektim. Şuradan geliyorduk. Tekrar devam ettim ve ipimi şu tepedeki 4 boncuk aldığımız yere çektim. Burada bakın şu kısmı yapacağız. Evet. Şuraya yapacağız. Burası için bakayım tepeye kaç tane almışım? 2, 4, 6 tane almışım. Bir tane mavi boncuk alıyoruz. Bir tane inci alıyoruz. 4 milim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kum boncuk aldım mavi ve bir tane de küpe aparatını aldım. Bu şekilde. Küpe aparatını sonradan da takabiliriz. Şimdi de alabilirsiniz. Fark etmez. Sonradan takmayı tercih ediyorum. Daha rahat göstermek için. Ama başta da alabilirsiniz tabii ki de. Şimdi böyle geriye gönderdim bunları. Şöyle şu aldığımız 6 tane kum boncuğu atlıyoruz. Sadece inciden geriye geçiyoruz. Sadece inciden, alttaki kum boncuktan da geçmiyoruz. Sadece inciden geriye geçtim. Bakın bu şekilde görüntümüz oldu. Tekrar bir tane mavi boncuk aldım. Bu kez kulağın diğer kısmından geçiş yapıyorum. Buradan. Buradan geçtim. Şimdi buradan sonrasında yapacağımız işlem sağlamlaştırma işlemi yapacağız. Buradan geriye döneceğiz. Bakın şöyle yapacağım işi göstereyim. Şuradan geriye döneceğim. Maviden çıkacağım. Bu mavilerden geçeceğim. Geriye döneceğim. İnciden geçeceğim. Bu maviden geçip tekrar geriye döneceğim. Bu şekilde bir güzergah izleyeceğim. Tekrar. Böylece şu askı ipinin sağlamlaşmasını sağlayacağım. Geriye dönüyorum. İnciden geçtim.
Boncukların 3 tanesinden de geçtim. Şöyle tekrar aşağıya indim. İnciden tek seferde geçemedim göstermeye çalıştığım için 3 boncuktan geçtim. Sonra şuradaki inciden bu sefer bu taraftaki maviden geçiş yaptım aşağıya. İndim. Şöyle. Şimdi siyah tepeden geçiyorum. Siyah tepeden geçtim. Şöyle elimde çevirdim. Bakın. Şimdi buradan geri dönüyorum. Maviden, inciden geçiş yaptım. Bu şekilde. Ve artık burası kalınlaştığını düşünüyorum artık. Şimdi şurada düğüm atarak ilerleyeceğiz ve ipimizi koparacağız. Şöyle bir iki boncuk ilerledim bakın. 2 boncuk ilerledim. 2 boncuk ilerledikten sonra araya şöyle aradan geçtim. Şuradaki ipi tam çekmeden içerisinden bir iki kez geçiyorum. Yavaşça düğümümü atıyorum. Bakın ilk düğümümü attım. İlerliyorum. Düğümü burada atıyorum ki kanca çıkmasın. Küpe askısı buradan çıkmasın. Bu boncukların arasına atıyorum düğümü. Bir, iki tane sardım. Tekrar çektim. Bir düğüm buraya attım. Düğüm atma hem de düğüm atıyoruz. Çünkü buralarda ip kalınlaştırmış oluyoruz düğüm atarak. Evet. Son düğümümü attım. İpimi boncuğun arasına çektim. Şu şekilde ve kesiyoruz. Evet. Askı yerini yaptık. Tabi buraya sadece küpe asmak için değil, kolye ucu olarak da tasarlarsanız aynen bu askılık yerden kolye zincirine takabilirsiniz. Çünkü bu şöyle dönebiliyor bakın. Şöyle dönebilir. İstediğiniz yöne çevirip o şekilde kullanabilirsiniz. Modeli kolye ucu olarak da kullanabilirsiniz. Farklı tasarımlarda. Ben şöyle küpe aparatımı takacağım şimdi.
Dediğim gibi başta küpe aparatını alabilirdiniz. Şu açma kapamada aparat kırılıyorsa aparatlarınız. Ben rahat gösterebilmek için takmadım. Küpe aparatımı takıyorum. Kapattım. Evet. Ve bu şekilde çok güzel kalemle çizilmiş gibi küpe modelimiz, çiçek modelimiz hazır. Ben modeli çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Farklı modellerde, farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.